Konuşmama mütefekkir Teoman Duralı hocamızın sözüyle başlamak istiyorum. Biz niye kötü olacakmışız? Onlar kötü diye. Onlar iyi olmayı öğrensinler. Buradan hareketle biz hizmet yapmaya devam edeceğiz. Siz de hizmet yapmayı öğreneceksiniz. Sözlerime güzel bir haber ile devam etmek istiyorum. Şairiyle, şiiriyle, aşıklarıyla dize dize, satır satır, kelime kelime işlenen Kahramanmaraş'ımız UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na edebiyat alanında kabul edilerek Türkiye'deki ilk edebiyat şehri olmuştur. Depreme rağmen çalışmalarından vazgeçmeyen Büyükşehir Belediye'mizin çalışanlarına ve üniversitemizin kıymetli hocalarına teşekkür ederiz. Kahramanmaraş'ımızda altı Şubat sonrasında yapılan yatırımlara gelecek olursak, bu yılın sonuna kadar yetmiş dört bin yüz seksen yedi konut ve iş yerinin yapımı tamamlanıyor. Milli Eğitim iki bin yirmi beş yatırım programı içerisinde devam eden yatırımların tamamlanması ile birlikte de derslik sayımız on iki bin yüz seksen altı olurken bu rakamla deprem öncesinin yüzde yirmi üzerine geçmiş bulunuyoruz. Deprem sonrası yapımlarına başlanan üç bin kapasiteli Kahramanmaraş ve İstiklal öğrenci yurtlarımız öğrencilerimiz için hazır hale geldi. İnşallah önümüzdeki günlerde hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz. Afşin ve Elbistan ilçelerimizde yarı olimpik yüzme havuzları ve Ekinözü spor salonlarının yapım çalışmaları devam etmektedir. Bir taraftan depremin yaralarını sararken, diğer taraftan şehrimizin yıllardan beri ihtiyaç duyduğu on yedi bin beş yüz kişilik Kahramanmaraş Yaşayan Stadyum projesini de hayata geçiriyoruz. Sağlık yatırımlarına baktığımızda sadece altı Şubat depremleri sonrasında dört yüz yataklı Kahramanmaraş Devlet Hastanesi, yüz yirmi yataklı Türkoğlu, elli altı yataklı Nurhak Devlet Hastanesi yapılarak hizmete açılmıştır. Bugün itibariyle deprem öncesi yatak kapasitesini geçmiş bulunuyoruz. Yapımları devam eden altı yüz yataklı Ferhuş Necip Fazıl Sağlık Kompleksimizin önümüzdeki günlerde açılmasıyla yüz elli yataklı Afşin Devlet Hastanesi ve bin yataklı Şehir Hastanesi'nin tamamlanmasıyla son teknolojiyle donatılan hastanelerimiz ile bölgemizde şifa merkezi haline geleceğiz inşallah. Ben buradan Bilim Sanayi Teknoloji Bakanımıza da ayrıca kadın girişimcilerimize verdiği desteklerden ötürü teşekkür ediyorum. Ancak iki bin yirmi altı yatırım programında desteklerinin fazlasını bekliyoruz inşallah. Liderlik önemli ancak böylesi zor dönemlerde liderimizin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmasından dolayı Allah'a ne kadar şükretsek az. Biz deprem var diyerek seksen bir ilimizin diğer yatırımlarını ihmal etmedik. Türkiye yüzyılı vizyonumuzdan bir an olsun geri durmadık. Biz bu dünyanın geçiş yeri olduğunun farkındayız ve bu geçişi insanlığa hizmet ederek tamamlamaya azmetmişiz.
Bu vesileyle ibadet aşkıyla millete hizmet edenlere teşekkürü bir borç biliriz. Bütçelerini denkleştiremeyip hiçbir yatırım yapmadıkları halde işçi maaşlarını ödeyemedikleri için çöp dağlarına şehirleri mahkum edenler bir de kalkmış bütçeden bahsediyorlar, inanılır gibi değil. Bazen bakıyorum bu kişi ne cüretle nasıl bu konulardan bahsedebiliyor? Acaba yaptıklarını ben mi yanlış hatırlıyorum diyorum. Neyse ki dijital dünyada hiçbir şey kaybolmuyor. Görüyorum ki doğru hatırlıyorum. Siyasetteki hayret makamına hep birlikte evriliyoruz. Haklısınız, bizler çalışmaktan bu rezil halleri ortaya serecek vakit bulamıyoruz. Haklısınız, bizler milletin her kuruşunu yine millet için, hizmet için harcarken algı manipülasyonları uğruna milyonlar harcamıyoruz. Her attığımız adımda önceliğimiz hep milletin menfaati oldu çok şükür. Hizmetlerin haklı gururunu miras olarak evlatlarımıza bırakacağız. Kürsüden hakaretlere, güzeli doğruyu görmeyenlere şahit olurken insanın değerlerini, kutsallarını bilmeden nasıl düşük siyasetine karıştırabilirler? Bu nasıl bir kirli zihin halidir soruları aklıma geliyor. Sonra milletimin feraseti aklıma geliyor ve Allah'a hamd ediyorum. Bu güzel ülkemin güzel çocuklarını böylesi kirlenmiş ve insanın her halini sömüren, üzerinde tepinen ve adeta bundan zevk alan hastalıklı zihinler ile muhatap etmedikleri için. Evet, yaşanmışlık konuşturur, konuşturur diyorum. Bağırış çağrıştan, histerikli gibi kısır kelime haznesiyle tekrarlayan ses benzeri gürültülerden bahsetmiyorum.